Herkese merhaba arkadaşlar. Bir sonraki videomuz da bu şekilde. Neler almışız bir onlara bakalım. 1 milyar ödül yağmuru aldık. Mega altın aldık. Mücevher kulesi aldık. 2 tane yüze katlı aldık. Bir tane de şans yıldızı aldık. Bakalım şansımız var mı? Devam ediyor mu? Hemen şans yıldızımızdan başlayalım. İlk sıra boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıra boş. Dördüncü sıra boş. Hemen şuradan bonusumuza bakalım. 100 lira geldi. Evet, bu
Boş. Para
para resmi değilmiş, pardon. Hemen diğer kartımıza geçelim. Şanslı sayılarımız 9, 40, 12, 43 ve 17. 16, 49, 24. Maalesef ilk sıra boş. İkinci sıramıza bakalım. 26, 47, 7. O da boş. Diğer sıramıza bakalım. 1, 29, 25. Maalesef bu da boş. Hemen diğer kartımıza geçiyoruz. Bonuslarımızı önce kazıyalım. Bonuslar boş. Şanslı sayılarımıza bakalım. 14, 48, 33, 26, 49.
Ekrana.
1, 47, 18, 24 yok. 28 yok. 38 yok. 11 yok. 25 yok. 45 yok. 7 yok. 8 yok. 25 maalesef. Bu kartımızdan da bir şey çıkmadı. Gelelim mücevher altına. Mücevher kulesi. Bunlar hep yenilenmiş bak. Bunların hiçbir tanesini bilmiyorum ben. Kazıyalım. Şanslı numaramız. 27, 21, 6, 9, 18. Birinci kulemize bakalım.
14, 39, 46, 3, 24 yok. İkinci sıramıza geçiyoruz. 43, 48, 7, 41, 4 maalesef büyük sayılar değil, küçük sayılara gelmesi lazım. 8, 44, 16, 19, 37 maalesef burada 18 çıkmış bak. 25, 34, 22, 28, 40 maalesef. Son sıramıza geçiyoruz. 49, 13 ve 36. Sıralarımız boş. Bonuslarımıza bakalım. Yüzük, kolye, uçak, atnalı. Evet. Kartımız da boş. Mega altınımıza geçiyoruz hemen. Hemen bonuslarımıza bakalım. Bonuslarımız boş. Şanslı sayılarımıza bakıyoruz. 8, 11 <coughs> pardon 8, 1, 14, 13, 38, 31 ve 11. 15 yok. 5 yok. 39 yok. 17 yok. 25 yok. 36 yok. 30, 2, 3, 17, 7, 15 yok. Hep küçük sayılarla kaçırıyoruz. 26 yok. 33, 28, 12, 18, 9, 21, 40, 19, ne 19 çıktı be, 23, 37 ve 34. Maalesef burada da yok arkadaşlar. Diğerine geçiyoruz. 1 milyar ödül yağmurlu. Hadi bunda bir şey çıksın da bari diğer o kadar verdik kurtaralım değil mi? Bonuslara bakıyoruz. Bunda yumurta çıkınca bir şey oluyor mu ya? Olmuyor herhalde. 29, 18, 11, 44, 30 ve 41. Şanslı sayılarımız bunlar. Hemen şuradan başlayalım. 20 yok. 12 yok. 15 yok. 14 yok. 22 yok. 13 yok. 1 yok. 45, 44 düşmüş. 16 yok.
39, 17, 8, 32, 38, 19. Bak bunda da çok 19 çıktı ha. Bunda da bir şey yok herhalde. 23, 27 yok. 7 yok. 31 yok. 3 yok. 46 yok. 28 yok. 6 yok. Maalesef bundan da bir şey alamadık. Bu videoda kazıklarımız da boşa çıktı arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.